Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda Hüseyin ve Mami var. Onlarla birlikte Hüseyin'e ünvan almaya çalışıyoruz kardeşim. Yarım saat 40 dakikadır. Tabi oyunda bulunduğumuz süre 40 dakika. Kardeşim her seferinde 5-6 seferdir giriyoruz. Adam iki tane bot vuramadı birader, bizi deli etti ya. Şimdi kardeşim bizim almaya çalıştığımız ünvan Kartal Göz ünvanıydı. Klasik tekli modda klasik kademe. <laughs> Klasik kademe ne amına. Şaşırdım. Evet, her neyse. Tekli de tamam mı kardeşim? Platin kademeye ulaşıyorsunuz. Ondan sonra bir keskin nişancı silahıyla 50 metre uzaktan hiçbir atışı ıskalamadan 3 kişiyi arka arkaya öldürüyorsunuz. Hüseyin başaramadı yani 7-8 seferdir. <clears throat> Kar 98'den 6x'e kadar adamın eline verdik.
Arka arkaya.
Eline ver. <clears throat> Ne oluyor lan? Eline vermemize rağmen başaramadı arkadaşlar. Şimdi biz dedik ki kardeşim dedik sen adam vuramıyorsun. Gel, kalk siktir git dedik. Bari dedik biz vuralım. Sen de kenarda kendine vicdani retçi unvanını al. <laughs> Evet şimdi klasik teklide gene platin de bu sefer hiç kimseyi vurmayacak. Oyun kazanacak. Ona kimseyi öldürtmeden oyun kazandıracağız. Hadi videoya geçelim.
Benim telefon.
Evet klasik yapıyor. Livik yapıyoruz arkadaşlar. Üçümüz birden Livik tekli yapıyoruz. Kuzey Amerika yapıyoruz. Hüseyin çünkü Kuzey Amerika'da platin kademede. Üçümüz birden Kuzey Amerika'yı, Libya'yı tekliyi ayarlıyoruz kardeşim. Hadi kanka sayıyorum. 1. Muhammed gerizekalı gel buraya. Oğlum sen bekle, senin saçını gökkuşağına boyayacağım.
Konuşmayı
3, 2, 1. <laughs> Hadi bakayım. Kanka süreyi say.
Tamam bizimki de orada.
45, 44, 43, 42.
Tamam tutmuş. Toz Farm'dan kalkıyor.
Nerede?
Lumber Yard'dan bitiyor değil mi?
<laughs> Tost var mı?
Aynen aynen. Aynen. Ben şu an Lupin Park'teyim ben.
Tamam, Lumber Yard'da bitiyor.
<laughs> Neredesin?
<laughs>
Lupin Park.
Orada nere?
Şeyde çiçekli yer yok mu şura?
Vallahi bilmiyorum abi. Lupin Park.
Ben de Akujet'teyim.
Tamam ben de Aquadejut'tayım.
Neredesin sen abi? Nerede?
<laughs> Aquadejut. Ortadayım kanka.
Aa gördüm.
Kanka bizim yere atlayalım mı? Bizim hep gittiğimiz yere.
Nereye gidiyoruz ki?
Tamam kanka oraya gel. Şu iceberg yok mu?
Iceberg.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı yerdeyiz.
Hüseyin abi şeyde.
Daha doğrusu aynı haritadayız. Iceberg'e atlayacağız.
Bak benim uçak kalkıyor. Kalkıyor bak.
Aynen.
Lupin Fert'te Hüseyin abi.
Kalkmadı oğlum, daha şimdi bindik. Tamam sen 78'den yüksek değil misin?
Yüksek yüksek. Aa bak.
Tamam çıktın tamam.
Başta benim paraşüt.
Ya ben neredeyim?
Tamam da ha.
Aa Hüseyin sen ananı sikeyim.
Abi önüne düştüm abi, önüne düştüm abi.
Kanka sen misin bu?
Evet Hüseyin abi bak önündeyim.
Oğlum adam var adam. Adam var ha söyleyeyim. Büyük kiliseye adam girdi.
Büyük kilisede benle Hüseyin abi varız.
Harbi mi?
Evet iki kişiyiz.
Siz adam değil misiniz oğlum? Ben adam girdi diyorum.
Oo.
Ben de K90 8 var kardeşim.
Kilisenin bahçesindeyim, bir el sık.
Abi buradayız buradayız abi, seni vurmayacağım, gel içeride. <laughs> Seni vurmayacağım gel.
Tamam onlar siz miydiniz lan?
<laughs> Gel gel vurmayacağım. Aynen.
Hüseyin kimse milletin çocuğunu elleşme Hüseyin. Şu dikeyi alayım.
Ama ben ses kasamıyorum çünkü hiç oyun sesini açmamışım, sıfır. Ona göre.
Aa düşman var, düşman.
Nerede?
Sizsiniz oğlum işte, sizden büyük düşman var.
Kill çalacağım.
Kanka 3 seviyeyi bana bırak Hüseyin, gel gel. Gel buraya. Gel, kimseyi vurmayacağım, ver. Ver amına koyayım.
Ya şu kartal gözü burada alırım.
Ama onun ölmemesi lazım. Ya elbiselerimizi çıkaralım bak, düşman gibi duruyor. <laughs> Zaten öyle değil mi?
Abi at at. At elbiseleri.
Oh oh.
Oğlum
Ya dürbün var mı dürbün?
Hayır hayır oynama.
oğlum sen kimseyi vurmayacaksın zaten.
Vuracağım oğlum. Şey alacağız ya.
Hayır.
Kartal gözü.
Ya onu yapmıyor.
Başaramıyorsun oğlum onu.
O burada olmaz zaten.
Onu başaramıyorsun kanka.
O burada daha iyi olur oğlum.
Ay, etme gözünü seveyim.
Ya yürü git ya. Biraz önce de diyordu kanka biz öyle öyle yürü.
Ölüyoruz ölüyoruz.
Hayır. Benim yanıma gelsin gelip böyle bot tutarken bir de o ölçsün o.
<laughs>
Ne diyor?
Hüseyin abi ne diyor?
Botun yanından bir de senden ölç oğlum bak. Ben buradan ölçüyorum mesela elinin üstünde görünüyor.
Hüseyin abi de kar var.
Ya ben ölçeceğim. Tamam ben ölçeceğim amına koyayım. Lanet olsun, bot bul ya.
Dürbünün var mı Hüseyin abi?
Kardeşim şu 4x'i al. Senin ağzını yüzünü kırarım bak. Bu sefer de başaramazsan daha bir şey demiyorum yani. Yürüyün gidek bot bulak.
Ben kullanıyorum. Dur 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 öleceğim dur.
Neredesin oğlum?
Beni eziyordun.
Evet arkadaşlar, Hüseyin vicdani retçi unvanını almak istemedi. Tekrardan Kartal Gözü denememizi istedi. En az 15.
Abi
denememiz var Kartal Göz'de. Hüseyin başaramıyor arkadaşlar yani. Bakalım. Hüseyin bin. Bin oğlum. Botu vuramıyorsun. Gerçek adamı hiç vuramazsın. Gel.
adam bizi görseydi var.
Gördü.
Ama biz tek değiliz. Ben az şu oyunun sesini duyamam.
Oğlum bot bot dediniz. Adam öldürecekti sizi hepinizi.
Ayak sesi geliyor. Benim dediğimi yapalım mı? Biraz biraz gidelim.
Ya kardeşim başlayacağım şimdi cıra cırana da.
Şimdi Cabbar Glass'a git. Cabbar amcanın oraya.
Hadi bakalım, geldik Cabbar Galas'a.
Bak şimdi o yoldan bir geç. Kimsenin
Tam karşıda adamlar. Tam karşıda. Çık çık tepeye çık bu tepeye. Sağ yap.
Bura mı?
Düz git. Ha, şu evde adam bot gibi bir şey giriyordu bak. Bir yandan geç.
bot.
Bot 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 bot.
Aynen.
Harun sen yanıma gel abi. Gel sen buradan ölç.
Gel gel. Siz ölçün.
Buraya çıkar.
Aa bot. Gel. Bot gel buraya bot. Bot gel buraya.
Çıkar onu.
Bot gel buraya.
Ta kayanın arkasına geç.
Bu kim? Ha bu Hüseyin abi.
Hüseyin bana gel.
Hüseyin abi seni vuracağım ha.
Sen de evet.
Bak açığı ayarlamam.
Aa burada sıkıştırdım botu. Hadi hadi sıkıştırdım hadi abi.
Dur oğlum dur lan dur.
Sıkıştırdım.
Nerede oğlum göremiyoruz ki.
Burada burada.
Tamam kanka.
Aa sıkıştırıyorum. Tamam sıkıştık.
Hüseyin buradan vurursan tamamdır. Vur bir tane.
Çabuk çabuk çabuk. Helal. Kaç metre?
Tamam 75 metre. Bak ben ölçtüm buradan 75 metre.
Bak.
Muhammed çık dışarı.
Ben şuraya ölçeyim.
Muhammed çık dışarı. Şimdi bir daha Muhammed'e de vur. Çık çık böyle sağa gel.
Kaskı çıkart çıkart.
Çıkart lan kaskını.
81 metre tamam.
Çıkart çıkart. Kıpırdama.
Adam öldü ama.
81 metre orası. Hüseyin abi sen kımıldama.
Bekle. Kıpırdama bak kıpırdama. Ben sana güvenemiyorum. 3 seviye başlığım var hadi düşür. Boost'umu da fullleyeyim. Enerji, adrenalin basayım.
Aa bot geliyor. <laughs> Abi önünde bot var abi.
Botu siktir et kanka.
Çıkart çıkarttın da bitsin şu iş.
Çıkarayım mı? Emin misin?
Tamam şu botu al da. Hüseyin abi botu vurma.
Kaskım nerede lan? Lan ne botu aldık?
Önünde abi.
Tamam doğru lan ben botu vurayım.
Biraz canını götürsün de.
Dur.
Tek yemeyebilir ya. O yüzden.
Vur lan. Hüseyin sen sıkma ha. Sen sıkma.
Boş sen sıkma Hüseyin abi.
Lan bu vuramıyor bu eşek ya.
Abi botu bitir canın gitti zaten.
Lan ne canım gitti. Can mı gitti sen? Kanka.
Desene.
Vur.
Hüseyin abi güzel tuttur bak. <laughs> Kel kafa kel kafa hadi.
Hadi bakayım.
Evet.
Ya hak.
Tutturamıyor.
Sık bakayım. Oha.
İyi bakayım. Şimdi
Hadi bakalım.
<laughs> hadi.
Kanka daha bu sefer de olmadıysa daha ben sana çok bir söverim.
Hüseyin abi botu öl. Aa bot değil.
Bomba al lan, bizde bomba vardır, git bak.
Aa varmış mı?
Evet bakalım oldu mu?
Aa kimi izle? Değiştir. Değişmiyor. Aa bu gerçek ha.
Ne oldu kanka, aldın mı?
Daha çıkıyoruz kardeşim.
Evet biz de çıkıyoruz. Başardın mı lan?
Aa, aldık.
Artı.
Ha, harbi mi? İşte bu ya.
Harbi.
Ne kadar bastı?
İşte bu.
İyi artıyım bir altın oluyor.
<laughs> Dur.
<laughs> Şey yapsın. Şey yapsın.
Evet kardeşim yeni ünvanımız hayırlı olsun. Tak bakım. Taktın mı kanka?
Bekle kanka takıyorum.
Ünvanımız hayırlı olsun.
Kartallar geldi.
Kartallar yüksekten uçarmış kardeşim. Ne alaka onu da bilmiyorum.
O zaman dans zamanı.
Evet, ünvanımız hayırlı olsun kardeşim. Bu şekil ünvan videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Muhammed, senin saçın da gökkuşağı olacak kardeşim.
Dayı Hüseyin abinin saçı zaten pembe.
Onu da söyleyeyim.
Hüseyin abi saçını versene boyatmış diye ikna edeyim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Göt.
Çıldırıyorum.
Hareket yapma oradan Mami.